Adana usulü çöç yapacağız. Adana usulü çöç dedik. Ben hemen malzeme listesini sayacağım. Sonra birazcık bu yemekten bahsedeceğim sizlere. Adana usulü çöç için gerekli malzemelerimiz 4-5 adet haşlanmış patates, 3 su bardağı ince bulgur, 3 su bardağı un, 3 su bardağı su, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 adet soğan. Bakın yaptığımız köftelerden aslında hiçbir farkı yok. Yani saydığım malzemelerden de anlayacaksınız ki bu bir değerlendirme yemeği. İşte içli köftenin harcı kalmış, hamur harcı kalmış. Üzerine biraz patates eklemişler. Biraz lezzet değiştirmişler dokunuşlarla Adana usulü çöç çıkmış. Bacım hemen ince bulgurumuzu biraz ılık suyla ıslattı, onu hazırladı. Şimdi biz patateslerimizi de önceden hazırladık. Ne yapacağız? Şimdi bunların hepsini bir araya getireceğiz. Aslında çok da beklememize gerek yok. Ben rendemizi alayım. Rendemizle beraber şu ıslattığımız bulgurumuzu da alalım. Bütün malzemeleri içine toplayacağız. Dedim ya şimdi hayır hayır biz zaten ılık suyla ıslattık. Üzerine soğanı girecek, üzerine patatesi girecek, salçası girecek. O yeteri kadar kıvamını alacak. Ben hemen bir tane soğanımı rendeliyorum.
Benim de dikkatimi şey çekti. Adana'da senin en çok dikkatini altınlar çekmiş bence.
Evet, benim altın çekti, yalan söyleyemem.
Hep altın soruyorsun.
Altını seviyor ama hepsi altınlı. İnsanın hoşuna gidiyor. Ben birisi bir şey yaptığı zaman kendim yapmış gibi mutlu oluyorum. Böyle kadınları da altınlı altınlı görünce gerçekten mutlu oldum onların adına. Ben altını seven biri olarak.
Yoksa ablam hiç.
Senin ne dikkatini çekti? Hadi.
Tatlılar.
Tamam, bana diyor ki bana tatlı getirseydin, burma kadayıftan getirseydin, burma tatlıdan. Ama ben sana onu...
Ya o zaman bana Adana burması getirseydin. <laughs>
Ben bunun için getiremedim ama sana burada sıcak sıcak taş kadayıf hazırlayacağım birazdan. Seyircilerim, şimdi çok kısa bir aramız var. Çok kısa bir araya gidiyoruz. Şimdi ıslattığımız bulgurumuzun üstüne bir adet soğanımızı rendeledik. Oradan rica etsem bir kaşık karabiber, bir kaşık tuzunu da ilave et. Evet, bir kaşık karabiberimizi ilave ettik. Bir kaşık tuzumuzu ilave ettik. Bir kaşık yeni baharımızı ilave ettik. Bir yemek kaşığı biber salçamız. Bakın çok lezzetli bu biber salçam da benim. İnanılmaz güzel, taş gibi. Ve haşladığımız patateslerimiz. Onları da ilave ediyorum.
Vallahi şöyle bir bardakta unumuz var.
Bu çöçün
Bir bardak unumu da ilave ediyorum. Biz Adana usulü çöçümüzü hazırladık. Yağımız da ocakta. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen çöçlerimizi yağa bırakıyoruz. Bildiğimiz köfte gibi kızartacağız. Şöyle of bakın şu an bir değerlendirme yemeği dedik. İnanılmaz böyle daha yağ girer girmez güzel kokular kapladı.
Bunun özelliği bol yağda mı kızartılıyor?
Evet, bol yağda bayağı köfte kızartır gibi kızartıyoruz. Sonra bir peçeteli tabağa alacağız. Ama servis yaparken de biraz tereyağı hazırlıyoruz üzerine. Biraz yeşil soğan doğruyoruz. Böyle daha lezzetli kıvama getiriyoruz. Şimdi bu çöçlerimiz. Vallahi bulduk bol yağı. Yüksel diyor ki buldunuz yine yağı bol bol kullanın. Vallahi sağ olsunlar. Sıvı yağımız, zeytinyağımız sponsor, tereyağımız sponsor. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Böyle güzel lezzetli yemekler, tarifler hazırlıyoruz. Zaten dün Nuraycığım da dedi tereyağını bol bol tüketin. Kemik rahatsızlıkları için, beyin gelişimi için. Bakın yani çok güzel faydaları var. Ne yapıyoruz? Biz de o yüzden bol bol kullanıyoruz. Biz şimdi çöçlerimiz kızarıyor. Biz ilk tavamızı attık.
Ben bakayım onlara istersen.
Ama şimdi yine bizim hanımlarımızın en merak ettiği bir tarif var. Adana böreği. Biz bu Adana böreğini iki tane kardeşten inanılmaz güzel Adana böreği yapıyorlar. Kız kardeşimi o biraz burada hamur eğitimi, börek eğitimi alsın. Şimdi hemen size tarifime geçmeden önce ikinci şifreyi veriyorum. İkinci şifremiz inanç. Ne veriyoruz? Vallahi ne hediyeler vermiyoruz ki. Güzel bir çamaşırlık veriyoruz çamaşır kurutmak için. Güzel bir ütü masası veriyoruz. Güzel bir pazar arabası veriyoruz. Ve benim gibi temizlik hastası hamarat kadınlara da harika bir temizlik seti hediye ediyoruz. Şimdi çöçlerimiz kızardı Adana usulü. Hemen gördük şimdiki sıradaki tarifimizde tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Şerbetini hazırlamıştık. Taş kadayıf yapacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.